Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün CS günlüklerinin ilk bölümündeyiz. Yanımda Anıl var. Anıl hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neye gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> Komik mi? <laughs>
Evet, bekle oyun sesini arttırayım. Çok zor.
Ya
<laughs> Ya kilimi niye çalıyorsun?
sen çaldın. Aa, adam uyandı.
Çok şükür. Hayır ya.
Başlıyor, başlıyor.
Hadi. Bunları alırız gibi ya.
Hadi alak. Bak ilk video kazanmamız lazım.
Tamam o zaman sen rahat ol. Çok ciddi oynuyor şu anda.
İnşallah.
Hadi. <laughs> Soldan sol, direkt soldan git. Direkt soldan git. Hiç bekle yapma. Gir gir gir.
Dal buna.
Böyle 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 alacağız bu oyunu. Gir o şurada gir.
Ben bombayı kuruyorum. Koru beni.
Abi lan bu değişik.
Ne bileyim.
Az siktir gitmedi ya.
Oo, kestik adamı.
<laughs>
Aa, karşıda Deli Dimitrescu var.
Yürütsene. O kim ya? Ha şeydeki. Oo bu çok iyi bir şey bu.
<laughs>
Vallahi efsane bir şey şimdi aklıma geldi. Raşla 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 raşla.
Ananı. Adam şurada. Bak dedim ben.
<laughs>
Neyse bilerekten zırh falan çekmedim.
Susma. Söyle.
Şimdi hayvan gibi param var çünkü.
Ne kadarım var? <laughs> Oğlum ben çektim. Bende hala fazla para var.
Ha, önceki yerden kalma.
<laughs> Çok iyi lan. Or.
Korkak.
Git sen git boş ver. Bak sağda.
Ananın.
Bak.
Ya avuk almış. Pezevenk avuk almış.
<laughs>
Avuk ne?
Kaleci yönetiyor.
Kaleciyi oynatıyor. Ananın amını oynat ya.
Ananın amına.
Hadi. Bak sağa smoke'layıp direkt soldan gideceğiz. Ya sol smoke'layıp direkt sağdan gideceğiz.
Atma.
Çok güzel.
Hadi işine.
Diğeri sol. Diğeri soldu zaten.
Ben bombayı kuruyorum.
İki.
Ya.
<laughs> Sakin ol. Sakin ol.
Hayır yapmayacağım.
<laughs> Sen sakin ol.
Gel.
Soldan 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 direkt soldan.
Devam et, ben bakıyorum arkaya.
Devam et.
Bekle. Şeye bakacağım.
Kanka gelsene.
<laughs> Neredeymiş amına koyayım?
Adamların ikisi de aynı yerde.
Nerede?
Sağda kutular.
İyi izle.
<laughs> İzledim.
<laughs> Bak ne yapacağız biliyor musun şimdi?
Heh.
Şunu atamıyoruz, tamam boş ver ya.
Tamam onu bana ver.
Tamam sen onu al. Bak şimdi. Burada bir smokladık.
Adamlar da sol smoke'ladı.
Buradan gideceğimiz
Ne bok yiyeceğiz, yürü.
buradan gideceğimiz sancak var ya. Buradan gideceğiz aslında. Gel benimle. Ananı sikeyim. <laughs> Ya gelsene benimle. Neredesin?
Hemen taktiğine sokayım ya. <laughs> Geberdik amına koyayım.
<laughs> Güzel taktik aslında, yapamadık ya.
Tabii canım.
Ama koş ki adamlar böyle nerede olduğunu bulsun.
Ya zaten onlar için koşuyorum oğlum, yoksa biliyorsun. Bak bak orada. Oha! Yavaş tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Sakin olun. Sakin.
<laughs> Param kalmadı. Ne alacağım ben ya? O zaman.
İyilik yapayım mı?
Yapsana. Hayır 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 hayır.
Evet. <laughs>
Ne alayım? Ver bunu ver. Tek çare bu.
Ha oradan mı gidiyorduk?
Ha.
Tamam salak buraya smoke vurdu. Bu da burayı yaktı.
Öyle artık. Çok low, çok low. Oradan git. Oradan git. O çok low. Git oradan git.
O çok low da adam buradan gelirse sıçarım. Ya bunu avgunu sikeceğim ama.
<laughs> Tamam rahat ol, şimdi maç dönüyor.
<laughs> AKM aldı. Ben de o AK'yi almazsam iyiydi şimdi.
İyi izle sen şimdi. <laughs> Buraya bir tane şey atıyorsun.
Ana o çok aşırı işimize yaradı biliyor musun? İyi ki attın onu yani.
Sen izle şimdi çıktı oğlum. Bak şimdi bak bak taktiğe bak.
Böldü.
Tamam diğeri burada, diğeri burada. Sen oradan git, ben buna bakacağım.
Sen ona bak. Lan. Heh. Neyse Allah'tan sonra elde.
Tamam bu el daha alamazlar bizden.
Ha pardon.
<laughs>
Değişik mi?
Bak ne yap biliyor musun? Neyi? Oo, bu neymiş lan böyle?
Sıfır oğlum.
Bu fabrikadan yeni çıkmış mı?
Oy! Attığım yalanı görmen lazım.
Yalan mıydı? Yalanmış.
Oy! <laughs>
Oha lan.
Hadi videoya güzel editsel. <laughs>
Şey, CS 1.6 Deagle etti.
Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum.
<laughs> Bak şimdi buradan gelmeye çalışacaklar, iyi izle.
Tepeden geliyorlar.
Neden mi geliyorlar diyor ya. Bak şöyle bir şey yaparız. Arşı çıktı, hayır.
Bir tanesi arka gelir. Aa.
Ya arkaya bak.
Tamam sen beni koru.
Ben çukura giriyorum ben vallahi, yeter ya.
Sen çukura gir, ben içerideyim.
Korku bana fazla.
Ne kadar komik.
Neredesin?
İçerideyim. Ha pardon. Biraz eski bir şakaydı ya.
<laughs>
Nerede bu götelekler?
Ne geldiler birazdan.
Valla T olan onlar, ben anlamam. Ha, ses verdi amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Nerede?
Lan headshot yedi ölmedi. Headshot yedi ölmedi. Bir tanesi önde, bir tanesi sağında. Sağında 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 sağında. Heh. Orada orada.
<laughs> Ya sağ hangi sağ?
Lan lan sağ.
Yukarı sağ mı aşağı sağ mı?
Lan kaç tane sağ, bir tanesi yukarıdan indi zaten.
<laughs> Anıl izle.
Oh neyse.
Anıl izle.
Sen ne aldın ya, Allah da belanı vermesin ya. Ucube herif ya. Gitti ne aldı ya.
İzle.
Hadi buradan gelin bir kere ya. Geliyorlar. Gelmiyorlar.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oha! Pusu kurmuşlar lan.
<laughs> Nerede?
Base'deler amına. Diğeri de base'de. M4'ü var onun.
Hiçbir şey olmaz. Bombası burada, ne yapabilir ki? Bak gram durumda ben burada oturup beklerim.
Helal lan.
Dedim ama. Sağ sağ. Oo neymiş bu?
Oğlum o benim o. Benim o.
<laughs>
Silahımı geri almam lazım.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Gene tepe.
Yine mi yeter ama? Tamam oradan çıkamazlar bekle. Oraya çok güzel bir smoke açacağım şimdi.
Dur dur, bu kapıdan gelirlerse sıçtım ağızlarına.
Mod hareket atamaz ha.
<laughs> Ah be.
Oo.
Ulan çok güzel vurdum adam. <laughs> Ya da tak etti böyle ama.
Ben çok kolsuz oynadım bir an. Olmadı bu.
Bir şey olmaz, gel.
Ya dur lan. Lanet olsun. Ver.
Ne çektin amına?
Pompalı. Ananı sikeyim. Orrrr. Çocuğu. Şey geldi be sende.
Nerede onlar?
Duydun. Birisi bombayı kuruyor helal.
<laughs>
Sana.
Ananı sikeyim. Ya orospu.
Tamam illa ciddi mi oynayayım? O mu lazımdı?
Kanka ben şu an yayılarak oturuyorum bu arada.
Ben de aynı şey. Tamam illa ciddi oynamak lazımsa.
Bekle dur, koltukta düzeleyim dur. Amınıza koydum şimdi.
Ben de.
Hadi gidip ölelim.
<laughs> Ciddi oynayış buydu belli oluyor. Geri kaç geri.
Canı yok, canı yok, canı yok. Bir can amına. İki tane MG7 yedi kafasına.
İki tane beklediğiydi kafasına.
Git bombalama alanında pus amına koyayım.
Mantıklı ha.
Tek can değil mi zaten? Tık et canım.
Sağdan gelirse bu yerim, soldan gelirse alırım onu.
<laughs>
<laughs> Karnından öldü adam.
Ben...
Bana üzüntüden öldü.
Oğlum adama niye küfür ettin? <laughs> Duygusal şok geçirdi.
<laughs> Of. Adam can sıkıntısından öldü. Allah'ım.
Ama iki el üst üste almamız lazım yoksa berabere kalıyoruz. Gene tepeden geliyorlar. Tepe tepe.
Efe mi? Emin miyiz?
He. Ben buraya niye tepe diyorsam amına koyayım.
Yani burada böyle pusacağım valla. Buradan çıkma ihtimalleri çok yüksek.
Aa ben de buraya pusacağım. Ama buraya yani.
Allah Allah sen öyle.
Bura bura gel.
Çok, çok güzel yan attı o adam ha.
<gasps> Çok korkunçtu.
<laughs> Dua et el bitti. <laughs>
Nereden gelecekler? Eyvallah.
Kapattım ben burayı. Ne yapıyor bu amına koyayım ya?
Al lan onu da, al lan onu da.
O senin silahı aldı, o sıkıntı. Nerede lan o piç?
Tek verdi.
Bak beni orada sanıyor. Lan nasıl gördü?
Ah be. Lan nasıl berabere kaldık ya?
Amına sokum ya.
İyiydi iyiydi.
Evet arkadaşlar, ikinci maça geldik.
<laughs>
<laughs> Benim girişler efsane değil mi ya?
Efsane. Kimsenin aklına gelmez böyle bir giriş.
Tabii oğlum.
Kafa kafa falan atsana. Dur sana kafa atayım bekle.
Dırışk.
O heyecanı vermedi. Verme açalım.
Aa, burada ikisi de burada.
Şey gelsin.
Orus.
Burada mı? Şurada.
He. Aklıma...
Bir akıllı sensin.
He?
Bir akıllı bu. Buradan çıkacak.
Aklıma şey geldi lan. CSGO Türkçe dublaj var ya.
Ne? O hangisiydi lan? Şey mi şey mi? Animasyon mu?
He.
<laughs> Ya gitti. Tamam artık konuşuyor. Ah be sonunda. Nerede bu?
<laughs>
Oğlum nereye kayboldu amına gibi? Ecel oldu gittiler. Geri zekalı, geri zekalı, beyinsiz. Beyinsiz, beyin yoksunu.
Kodumun beginner'lar yine yardırışa geçmiş.
Oğlum salak. <laughs> Beyinsiz amına.
İzle.
Sen izle şimdi. Abim var ya şov yapacak şov. Gelin amına koyduklarım gelin. Teker teker de gelmeyin. Çiftler, üçer beşer gelin amına. Pompalı almış yine oturacak şimdi.
Tepeden geliyorlar.
Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri var. Gelirler.
Görecekleri varsa gelecekleri yok. Adamlar yok ama.
Amına. Ya sen buradan gitmedin mi?
Evet. Ve tüm haritayı dolaşıp geldim biliyor musun?
Ne <laughs> gerek vardı ama.
Geliyor oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor, sağdan geliyor.
Gelsin. Ananı sikeyim. Oğlum çocuğu nasıl bir şeysin sen ya?
Bakın büyük aynı anda pikleyecek bana.
Hani hiç mi canın sıkılmadı şunu yaparken ya? Gel koş amına koş. Öleceksin öleceksin öleceksin. Çok zorlama bence.
Allah Allah.
Yürü yürü solla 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 var bir tane sağında da var.
Anas solumda adam bile yokmuş.
Evet.
Adamın biri önümde, biri sağımda.
Lan vardı. Lan vardı. Solunda vardı. Soluna geçti adam. Vallahi soluna geçti. Bilmiyorum soluna geçti diye gördüm şahsen. Ya illa yani.
Rabbim sen bana sabır ver.
Ya ananı götünden sikeyim seni. Ananı zebaniler sikeyim senin orospu çocuğu. Yani bu kadar mermi.
Aa oğlum. Bu adam niye gitmedi öbür taraftan ama?
Çünkü katıksız bir orospu evladı olduğu için kodumun çocuğu.
Ben şey diye düşündüm. Adam diğer taraftan gider, ben senin şuradan silahını alırım, öyle geçerim.
Yok işte adam katıksız bir orospu çocuğu olduğu için sadece tarıyor. O adam dibine girmeyeceğim amına koyayım.
Gel.
Piçlik değil mi? Dibine girmeyeceğim. Uzaktan uzaktan oynayacağım. Amına kodumun çocuğu. Oğlum çok küfür ettik videoda.
Tamam salak, burayı smokladı amına.
Videoda bir şey olur mu? Çok küfür ettik.
Allah sarı dolar yersek paralar sen. <laughs>
O ne ya? O ne demek?
Ya sarı dolar şey işte, YouTube'da uygunsuz argo ne bileyim. Ya değişik bir şey ya, ben de tam bilmiyorum.
<chuckles>
Açıklattırma bana şöyle şeyleri ya.
Evet. Küfürsüz yapalım o zaman. Bak bak neyse.
Yok küfürlü yapacağız ama.
Çok ama küfürü bak bak.
<laughs>
Bak işte bak. Bak zorluyor.
Küfürsüz yapacağım diyor, az önce saydırdın amına. Ben nasıl bipleyeceğim şimdi orayı?
<chuckles> Hak ediyorlar ama. Öyle oynuyor, ben de böyle oynarım o zaman.
Anıl yürü rush ama. Bak durma.
Bak.
Bak.
<chuckles> Bu kadardı ya. Bu kadardı ya.
Bitti.
<chuckles> Bu kadardı ya. Vallahi bu kadardı ya. Allah'ım yarabbim sabahtan beri boşu boşuna uğraşıyoruz ya.
Salaklarla yemin ediyorum.
Tamam. Bak geçit vermeyeceğim şimdi. İyi izle. Geçit vermeyeceğim.
Hayır, ellere bir de mal mal veriyoruz ha.
Buradan mı geliyor? Al. Evet. Al bomba. Bomba çok yanlış attım. Al sana ok. Al sana bir de flash.
Biri öldü. Canım yok ama benim.
Tamam gel sen orada kal. Bu zaten yukarıdan gelecek. Zeki.
<laughs> Büyük hoca ya. Farklı düşünüyor ya.
Büyük hoca ya.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
<chuckles>
Ben pusuyorum burada.
Heh, aynen sen orada kal. Zaten salak buradan gelecek.
Portakal orada kal. Ha ha.
<chuckles>
<laughs> Video çok komik oldu ya.
<chuckles> Hadi. Çık artık. Ya tamam hadi oradan çıkacaksın. Hadi çık ya. Tamam vurmayacağım. Nerede? Aa helal lan.
I am in position muhterem.
Abi ben biliyorum, bekle. Neredesin sen?
Tamam bak. Bak tamam sakin ol. Sakin valla sakin ol. Ya.
Oyundan attı, ban yedim.
Ya. Allah'ım ya.
Neyse. Gör ya, kapanış. Like at, yorum at.